Efendim, sizi görmek isteyen birisi var.
Meşgul olduğumu söyle.
Efendim, beyefendi 2 saattir sizi bekliyor.
Tamam, gönder.
Peki efendim.
Hayır, müşterinin gelmesini söyledim. Bay Tripathi'ye hazırlanmasını söyle. Peki.
İyi günler. Benim adım Avinash.
Oturun lütfen.
Teşekkürler.
Ben sizi pek çıkaramadım ama.
Beni tanımıyorsunuz. Daha önce tanışmamıştık.
Buyurun. Sizin için ne yapabilirim?
Siz Bayan Ichcha Bundela'nın kocası mısınız?
Evet. Benim. Neden? Ne oldu? Ne oldu?
Bende ona ait önemli bir belge var da. Kendisi şu an nerede? İşte bu. Bu pasaport bendeydi.
Nerede buldunuz bunu?
Evimde. Yani babamın evinde. Orada çalışıyordu kendisi. Annesi de yanındaydı.
Alo, Vir. Ben sana önemli bir şey söyleyecektim.
Benim babam çok hasta efendim. Ölüm döşeğinde. O adeta bir melek gibi geldi. Ve babam onun sayesinde iyileşti. Onun sevgisi ve özverili çalışması sayesinde. Sanki benim değil de onun babasıydı.
Birkaç gün önce evi terk etmiş. Neden bilmiyorum. Eminim babam onu durdurmaya çalışmıştır ama... Doğrusu karınız çok özgür bir kadın. Para bile almadı. Maalesef o sırada evde değildim. Döndüğümde gittiklerini öğrendim. Kazayla pasaportunu evde unutmuş. Açıkçası çok şanslıydım. Yoksa bir başkası bulabilirdi. Ona nasıl teşekkür edebilirim dedim. Adınızı ve adresinizi pasaportta gördüm. O yüzden buraya geldim. Belki de siz nerede olduğunu biliyorsunuzdur. Hem ona pasaportunu verebilirim, hem de kalan hesabımızı kapatabiliriz diye düşündüm. Bu kadarını da yapabilirim değil mi Bay Veer? Size yardım edeni unutmamanız gerekir. Karınızın nerede olduğunu söylemediniz.
Ben İchcha'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Biz şu an beraber yaşamıyoruz.
Çok üzgünüm. Hem de çok. Demek bu yüzden işe girdi. Sonuçta karınızın böyle bir işe ihtiyacı yok. Bir şey söyleyebilir miyim? Bayan Ichcha bana hiç kendinden bahsetmedi. Her zaman sessizdi. Belki de kalbinde bir acı vardı. Ondan dolayı sessizdi. Aslında efendim üzgündü ama babamı yine de mutlu etti. Ona yaşamak için bir sebep verdi. Karınız önünde saygıyla durulacak bir insan.
Öyledir benim İchcha'm. Etrafa mutluluk saçar. Asla, asla kendisi için hiçbir zaman bir şey istemez.
Efendim, sizinle yeni tanışıyorum. Lütfen bağışlayın. Sürçülisan etmiş olabilirim. Size bakınca karınızı hala çok sevdiğinizi görebiliyorum. Gördüğüm kadarıyla da Bayan Ichcha da sizi çok seviyor. Sürekli sizi düşünürken dalıp gidiyordu. İki insan birbirini bu kadar seviyorken neden uzaklaştınız? Üzgünüm efendim. Sizi üzmek istemedim. Ama Bayan Ichcha bize çok iyilik yaptı. Sizi bir araya getirebilseydim bazı iyiliklerinin karşılığını vermiş olurdum. Bay Veer şu anda evin olduğu bölgede olabilir. Fazla uzaklaşmış olamaz. Eğer izin verirseniz yerel gazetelere bir ilan verelim diyorum. Ne dersiniz? Belki de hatta eminim ki ilanı görür görmez geri dönecektir. Bana inanın.
Ichcha gerçekten geri döner mi? Beni affedecek mi bilemiyorum. O gün annem aramıştı. Belki bir şey söylemek istemiştir. Denemem gerek. Belki de bu adamın gelmesi Tanrı'nın bizi kavuşturmak istediğine dair bir işarettir. Öyle yapalım.
Efendim, ilan için bana bir mesaj yazın. Gerisini de bana bırakın.
Hayır, hayır. Siz neden zahmet ediyorsunuz? Ben hallederim. <laughs> Hem zaten siz yapacağınızı yapmışsınız bile.
Hayır, siz yapmak istiyorsanız tabii ki de yapın. Ama düşündüm de bizim bölgemizde yaşıyor. Herkes babamı tanır. Hatta babam da gazetelerdeki herkesi tanır. Sizin için daha kolay olur diye düşündüm. Gerisi size kalmış efendim.
Peki. Bu bana da mantıklı geldi.
Lütfen. Şimdi bana bir iyilik daha yapın.
Bu dediğiniz bir iyilik mi ki Bay Veer? Hatta böylelikle kendime iyilik yapıyorum. Ben sadece Bayan Ichcha'nın yaptığı iyiliklerin karşılığını veriyorum.
Ichcha, özür dilerim. Sen haklıydın. Ben seni asla anlayamadım. Ama artık gerçeği biliyorum. Sana hiç güvenmedim. Bu benim hatamdı. Senden af diliyorum. Seni görmek istiyorum. Seni eve geri getirmek istiyorum Ichcha. Lütfen geri dön. Sen olmadan benim hayatım yarım. Senin, sadece senin Veer'in. Buyurun.
Bu harika. Sadece lütfen adınızı, tarih ve zamanı da yazın. İnanın bana Bay Veer. Karınız çok nazik ve olgun bir insan. Özür mektubunuzu okur okumaz geri dönecektir.
Akşam saat 6'da sahildeki kafede seni bekleyeceğim. Sevgili Veer'in.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।